Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Mod oynuyoruz arkadaşlar. Yeni başladım bu moda. Evet arkadaşlar, bu evi Game Mode yaptım. Game Mode açılabiliyor, bunu baştan söyleyeyim. Ama açmayacağım ben bu şey boyunca. Sadece ev yaptım. Bir de chestler, çok az eşya aldım, o kadar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, geçelim hadi. Koş koş. Şimdi arkadaşlar yemek bulamazsam yani kötü olur benim için. O yüzden arkadaşlar yemek bulun şey yapacağım. Neydi ismini unuttum. Neydi ya? Bir dakika arkadaşlar, videoyu hemen durdurmam. Tamam arkadaşlar, videoyu döndüm. Kova alıp geldim. Şimdi arkadaşlar tamam, bağlıyız, çıktık bir tane. Böyle setlik bu bayağı tohum kasalım. Çünkü bir şey yapacağız arkadaşlar. Neydi ya? Tarım hani ya. İşte biz tarım yapacağız arkadaşlar. Onun gibi bir şey diyeyim ben size. Biraz küçük olacak ama bayağı toplayayım. Hadi be, 5 tane 6 oldu. Neyse ben hemen suyu şuradan dökeyim. Bir kere daha su alayım. Alayım şuradan. Aldım. Bir de bir tane daha lazım. Hop. Koş koş. Tamam, su eşitlendi arkadaşlar. Şimdi 6 tane olduğu için 6 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben de 6 blokluk yapmışım. İnşallah içinden çıkar. Hadi çık çık. O çıktı, 2 tane hatta. Çık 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 çık. Evet, bir tane daha. Bir tane daha. Çık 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 çık. Tamam, 6 tane çıktı bir daha. Bir tane daha altıda yapacağız. Bir blok daha kıralım da. <laughs> Uğraşamayacağım. Almak istemiyorum. 4. Çok güzel ya. Bir dakika arkadaşlar, yağmur durdururum belki.
Bir dakika arkadaşlar, hemen video. Tamam arkadaşlar, döndüm. Yine. Videoyu yine durdurmak zorunda kaldım. Aa, şurada eşitlik yap. Aa, su. Aa, la, la. Tamam, bu sefer full eşit oldu. Full eşit olmasını istiyorum ben zaten. Bom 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 loy loy. Evet arkadaşlar, şimdi de ne yapacaktım? Demir balta lazım. Evet, spawn point çekmiştim ama. Akşam oluyor ama bilmiyorum. Ya 2 dakika yapalım hemen ya. Ne kadar kırabileceğiz ki zaten. O var değil ya. Sadece o. Bunu kıramayız. Çok çok fazla yukarıda. Onu da kıramayız. İnşallah zombiler gelmez şu an. Bir tane alalım. Evet, akşam oluyor arkadaşlar. Hemen yatağımıza gidelim. Oha, koş koş. Ay, tamam, şöyle tamam hemen. ASD yazalım. Tamam, galiba şeyler olmamıştır, olmamıştır. Uzun oluyorlar. Büyüyorlar iyi. Bir de ağaç kesmeye devam edelim arkadaşlar. Çünkü ağaca da ihtiyacımız olur. Ne anladım şimdi. Hadi be, hadi be. Şu yerden düşmüş ne? Bir dakika, engel var mı? Bunun için varmış şunlar. Neyse hadi ya. Boş ver, ellemeyelim. O kendi büyüsün. Büyüyor o kendi kendine.
Yok ya. Gel. Gel. Heh, geldi artık gel. Oğlum bak oluyor, gelmiyor. Dur üstünleri getireyim dur. Heh, gelsene. Ay ben bu... Bir dakika bak oldu neyse. Almıyor. Başka alırım ben. Arkadaşlar ben bir şey yapmadım, video dondu. Galiba arkadaşlar önce video dondu, görmedim onu. Bak gitti ya, alamıyorum. Gelmedi gelmedi. Kal lan orada, almıyorum seni. Arkadaşlar videonun sonu oldu az önce. Yani video devam ediyor mu diye bakıyordum. Ne diyormuş? Dur bir ben size rahatsız edecek bir şey gördüm orada. Siz görmeyin onu. Olur normal yani. Belki kızarsınız yorumlarda yani. Biz onu görmek istemiyoruz derseniz belki bilemiyorum şimdi. 13 tane yan. Şöyle alalım şunları, altına koyalım bunu. Arkadaşlar bilmiyor olabilirsiniz. Odunu şey neydi ya? Odunu ismini unuttum. Ne yapınca? Hani normal odunu şunlardan olanı bu fırına attığınızda buraya bunu pişiyor ve kömür oluyor. Bununla da şey yapabiliyorsunuz. Neydi ismi şimdi unuttum. Meşale. Dur hemen göstereyim. Şöyle koyalım. Mesela bakın oluyor meşale. Şöyle mesela 3 tane daha geldi. 4 tane oldu. Koyalım yere. Şaka öyle bir şey yok zaten. Versin gel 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 gel. Arkadaşlar benim sesim size iyi geliyordur inşallah. Yoksa video bir daha çekerim. Vallahi çekerim. Acımam. O 5'e 5. Koy. Koy. Şifle şifle. Ha. 32 tane meşalemiz var arkadaşlar. Onu buraya atalım. Buraya arkadaşlar ben blok atacağım. Yani şu kovaları falan da. Şöyle 4 de gitsin, belki bazen gerekli olabiliyor.
Dört arkadaşlar. Onu ben size söyleyeyim. Dörtü bence direkt atmayın dört. Yani toprağa. Bakın bak yaptım. Kapının içindeyim. Smoke free havadayım. Tada. Odamın aydınlığı bitti. Çünkü bütün hepsi pişmiş. Pişmiş. Pişmiş de pişmiş. Bir bakayım.